Tekrar merhaba arkadaşlar. 2012 LYS sorusuyla devam ediyoruz. ABCD bir kare, BE 5 santim, EC 7 santimetre ve EAC açısı x'miş. Bunlara göre tan x kaçtır diyor. Şimdi bu bir kare olduğuna göre bunun bütün kenarları eşit ve köşegen açıları 45 derecedir biliyorsunuz. Şöyle dikliğimizi gösteriyoruz. Burası 45 derece. Şimdi bunun tamamı da 45 derece. Şöyle şuradaki açıya Y yazarsam, şöyle siliyorum şunu göstermek için. Şu küçük açı Y, şurası 45. Aynı zamanda da bu bir kare olduğuna göre bütün kenarları da eşit ve 12'dir. Şimdi burada baktığım zaman ben tanjant y'yi yazabilirim. Şuraya yazıyorum. Tanjant y 5 bölü 12'ye eşit. Çünkü karşı bölü komşu dik kenar tanjant. O yüzden de y açısına göre karşı ve komşu dik kenarlar 5'e 12 oluyor. Şimdi tan x'i bilmiyoruz. Tan 45 ise 1 oluyor. Onu zaten biliyorsunuz. Tanjant 45'in 1 olduğunu. Ama aynı zamanda x ve y'nin toplamı da 45 derece. Yani aslında x dediğim şey 45 eksi y'ye eşit. Yani şöyle tanjant x eşittir tanjant 45 eksi tanjant y bölü 1 artı tanjant 45 çarpı tanjant y'ye eşit arkadaşlar. Buradan da değerleri yazabiliriz. Tanjant 45 1 zaten. Tanjant y'yi 5 bölü 12 bulduk. 1 eksi 5 bölü 12. Aşağısı da 1 artı 5 bölü 12 oluyor. 1 eksi 5 bölü 12 yukarısı 7 bölü 12 yapıyor. Şöyle aşağıya doğru yazıyorum. 7 bölü 12. Aşağısı da 17 bölü 12 yapıyor. Birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevir çarp. 7 bölü 12 ile 12 bölü 17'yi çarptığım zaman 12'ler de birbirini götürüyor. Dolayısıyla cevabımız 7 bölü 17 çıkıyor arkadaşlar. Cevap Edirne oluyor. Evet, sırada 19. sorumuz geliyor. Bu da 2012 LYS sorusu.
Cos x çarpı cos 2x eşittir 1 bölü 16 sin x olduğuna göre sin 4x kaçtır? Şimdi hemen böyle 2x, x ve 4x'leri görünce aklımıza ne geliyor? Yarım açı geliyor, değil mi? Şimdi o zaman hemen böyle yarım açı formülleri çağrışım yapsın ama böyle daha çok çarpım şeklinde sorularda sinüsün yarım açı formülünü kullanıyoruz. Neydi sinüsün yarım açı formülü? Hatırlayalım. Sinüs 2x eşittir 2 çarpı sin x çarpı cos x. Şöyle hatırlayalım. Şimdi burada da bir içler dışlar çarpımı yapalım öncelikle. İçler dışlar çarpımı yaparsam 16 sin x cos x çarpı cos 2x 1'e eşit oluyor. Şimdi bu 16'yı da iyice görüntü olarak yarım açı formülünü göstersin diye ben 8 çarpı 2 şeklinde yazacağım. Ki şey olarak yarım açı ortaya çıksın. Yani 2 sin x cos x'e sin 2x demek için. Burası sin 2x oldu. Yanında cos 2x var. 8'i de yine 2 çarpı 4 olarak yazacağım. Hep böyle ikisini ayırıyorum yani anladıysanız. Burayı da sin 4x yani 4 çarpı sin 4x eşittir 1. Dolayısıyla da buradan bakacak olursam sin 4x'i de yalnız bıraktığımda 4 karşı tarafa bölme olarak geçecek ve cevabımız da 1 bölü 4 oluyor. Evet, 20. soruyla devam edelim. 20. soruya bakıyorum. Bu da 2012 LYS olarak karşımızda. Şimdi soruyu şöyle yakınlaştırayım birazcık. X kare eksi sin a çarpı x eksi 1 bölü 4 cos kare a eşittir 0. Şuraya tekrar yazayım isterseniz arkadaşlar. Buna göre sin a kaçtır demiş. Ha, bu arada bir kökünü 2 bölü 3 vermiş. Şimdi burada bir tane bilinmeyen olmalı bir denklemde. Yani ona dikkat edeceksiniz. Şimdi şöyle bir şey var. Sinüsle kosinüsün birbirine olan formülleri kareli bir formül değil mi? Yani siz sadece sin kare yerine 1 eksi kos kare veya kos kare yerine 1 eksi sin kare yazabilirsiniz. Ancak sinüs yerine direktman kosinüse bağlı bir şey yazamıyorsunuz. Bu sebepten dolayı sin a yerine bir şey yazamayacağım için burada yapılacak en mantıklı şey kos kare a yerine 1 eksi sin kare a yazmak ki her şey aynı cinsten olsun.
Yani şu şekilde x kare eksi sin a çarpı x eksi 1 bölü 4 parantez içerisinde 1 eksi sin kare a eşittir 0. Şimdi denkleminin bir kökü demek ne demek? X yerine o sayıyı yazarsam bu denklemi sağlar demek. Yani şu anda arkadaşlar isterseniz siz sin a yerine y falan da yazabilirsiniz. Yani burada x'i 2 bölü 3 alıp sin a'yı da bilinmeyen olarak alıp denklem çözeceksiniz. Aslında yapacağınız şey bu. Şimdi hemen altına devam ediyorum. 2 bölü 3'ün karesini alıyorum. Burası 4 bölü 9 oluyor. Sin a yerine y yazayım. Daha kısa olsun diye. Y ile 2 bölü 3'ü çarparsam 2 bölü 3y olur burası. Burası zaten x'e bağlı bir şey değil. Direkt yazabilirim. Eksi 1 bölü 4 artı. Burası da y, yani sin a'ya y dediysem o zaman bu kısımda y kare oluyor. Artı y kare. Y kare bölü 4 hatta. Eşittir 0. Şimdi burada payda eşitleyelim isterseniz. 9, 3 ve 4'ü nerede eşitlerim? 36'da eşitlerim. O zaman her birinin paydasını 36'ya tamamlayalım. Şimdi yukarıları sırayla yazıyorum. Şöyle. Birincisinden başlıyorum. 16. Zaten aşağıya 36 yazmayacağım arkadaşlar. Çünkü yukarısını zaten 0 yapan değeri arıyorum. 16 eksi 24y eksi 9 artı 9y kare eşittir 0. Şu denklemi biraz daha şöyle yukarıya doğru yazmaya çalışacağım. Yani sığdırmaya çalışacağım şuraya. 9y kare eksi 24y 16 ile 9'u çıkartırsam artı 7 eşittir 0. Şimdi buradan bunu çarpanlarına ayıralım. 3y'ye 3y olarak denesem, artı 7'yi de eksi 7'ye eksi 1 yapsam bakalım olacak mı? Eksi 21, eksi 3. Aa, çok güzel, ilk denemede oldu. Bazen ilk denemede olmayabiliyor. Mesela 9y'ye 1y olarak da deneyecektim eğer olmasaydı. Şimdi buradan şurayı siliyorum arkadaşlar. Şunu zaten aynısı yazıyor. Şimdi buradan çarpanlarını ayırdığımda 3y eksi 7 çarpı 3y eksi 1 Eşittir 0 çıkıyor. Buradan y 7 bölü 3 geliyor ya da y 1 bölü 3 geliyor. Şimdi y dediğim şey ne benim? Sin alfa. Şimdi sinüs için ne diyoruz biz? Sinüs eksi 1'den daha küçük, artı 1'den de daha büyük olamaz. Dolayısıyla buradan 7 bölü 3 değeri olmaz. Yalnız bu aralıktaki değer sağlar. O da nedir? 1 bölü 3'tür. Zaten bize sin alfayı veya sin a'yı soruyordu. O zaman cevabımız 1 bölü 3 Edirne olacak. Evet, bu kaçıncı soruydu? 20. soruydu. 21. soruya gelelim. Cot x bölü tan x artı cot x eşittir 4 sin x eksi 3 olduğuna göre sin x'in değeri nedir diyor. Evet, 2013 LYS sorusu. Şimdi burada da yine bir özdeşlik sorusu görüyorum. Şu anda bu soruda tanjant ve kotanjantı sin bölü kos veya kos bölü sin olarak yazmaktan başka bir şansımız yok. Şimdi önce kotanjanttan başlayalım. Cos x bölü sin x pay bölü, şimdi paydayı yazıyorum. Tanjant yerine sin bölü kos yazıyorum. Artı kotanjant yerine de kos bölü sin yazıyorum. Şimdi bir şey ifade etmesi için bunların paydalarını eşitlemem lazım. Burayı sin x ile burayı cos x ile çarptığımda paydamız sin kare x artı cos kare x oluyor. Ve sin kare x artı cos kare x'te direkt 1 yazıyorum arkadaşlar. Bölü aşağısı da sin x cos x oluyor. Şimdi yukarıda da cos x sin x var. O zaman şöyle yapacağız. Birinciyi aynen yaz. Cos x sin x, yani cos x bölü sin x çarpı ikinciyi ters çevir çarp. Sin x çarpı cos x bölü 1. Şimdi burada sin x'ler gider. Ve cos x ile cos x'i çarptığım zaman cos kare x çıkıyor. Yani sonuç olarak şu kısım cos kare x çıktı. Şimdi ben bu işlemi siliyorum. Sol tarafa cos kare x yazıyorum. Cos kare x eşittir 4 sin x eksi 3. Şimdi ne demiştik? Böyle denklemlerde, trigonometrik denklemlerde sinüsle kosinüse bağlı bir denklem olduğu zaman bunlar aynı cinsten olmalı. Yani bir denklem ya sadece sinüse bağlı ya sadece kosinüse bağlı olsun ki ben de işte sinüs a olsun veya kosinüs a olsun diyerek onu ikinci derece bir denkleme çevireyim. Şimdi hangisini hangisine çevireceğim çok basit. Kareli olanı çevireceğim. Çünkü sin x'i direktmen cos x'e çeviremiyoruz. Bunu söylemiştik. O halde cos kare x yerine 1 eksi sin kare x yazalım.
Buradan bunu karşı tarafa atıyorum. Sin kare x artı 4 sin x eksi 4 eşittir 0. Sin x'e a dersem a kare artı 4a eksi 4 eşittir 0. Yalnız bu direktman çarpanlarına ayrılmıyor. O yüzden de zaten seçeneklere bakarsanız seçeneklerimiz irrasyonel. Direktman çarpanlarına ayrılmayan durumlarda deltasına bakmak gerekiyordu. Sorunun içerisinde yani ikinci derece denklem de var. Şöyle yapalım isterseniz. Denklemi silmeyeyim ama oraları sileyim. Delta neydi deltamız? B kare eksi 4ac idi. Tabi bu a ile bu a aynı değil. Buradaki değişken olan a. Şimdi b kare değişkenin katsayısı 4. 4'ün karesi 16. Eksi 4 çarpı a'mız 1. Yani bunun katsayısıydı a. C'miz sabit eksi 4. Yani buradan 4 kere 4 16 artı 16'dan deltamız 32 çıkıyor. Şimdi gelelim kök bulma formülüne. Kök bulma formülü de şöyleydi. X1 2 eşittir eksi b artı eksi kök delta bölü 2a'ydı. Şimdi bu arada ben tabi denklemi sildim ama şöyleydi denklemimiz. A kare eksi 4a eksi 4 eşittir 0'dı. Buradan b'miz eksi 4 yani eksi b'miz artı 4 oluyor. Artı eksi kök 32 oluyor burası. A da 1 olduğu için aşağısı 2 oluyor. Kök 32'de 16 kere 2 olduğu için 4 kök 2 olacak. Bölü 2. 2 ile sadeleştiğinde bir tane kök 2 artı 2 kök 2. Diğer kökte yani bir artılısı bir eksilisi oluyor. Bu zaman da cevabımız Edirne oluyor. Evet. Evet, 22. sorudayız. 2013 LYS gene. Bir saniye, 22. soruyu. Evet, burada buldum. Evet. Alfa ile beta 0 ile 90 arasında olmak üzere. Sin alfa eksi beta sin alfa çarpı cos beta olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi burada sin alfa eksi beta'yı toplam fark formülünden açalım. Sin alfa çarpı cos beta eksi sin beta çarpı cos alfa eşitmiş sin alfa çarpı cos beta'ya.
Şimdi sin alfa çarpı cos betalar gidiyor bu şekilde. Bunlar birbirini götürüyor. Dolayısıyla burada 0 kalıyor. Yani şu ifade 0'a eşit olacak. Şimdi sinüs beta da 0 olabilir. Kosinüs alfa da 0 olabilir. Burada dikkat etmemiz gereken beta sinüsü 0 yapacak bir değer. Alfa ise kosinüsü 0 yapacak bir değer. Yani açıları karıştırmamak lazım. Sinüs nerede 0 oluyordu? Pi'nin katlarında 0'da, yani 0, pi, 2pi gibi değerlerde. Tabi bu arada şu aralığı şu an önemsemeden yazıyorum arkadaşlar. O aralığı da dikkat edeceğim şimdi. Genel çözümünü yazıyorum önce. Alfa yani kosinüs 0 yapanlar ise pi bölü 2'nin tek katları. Pi bölü 2, 3 pi bölü 2, 5 pi bölü 2 gibi. Bu da böyle devam ediyor. Şimdi tabi aralığımız madem ki 0 ile 90, o zaman çok büyük değerlere gitmeye gerek yok. Burada beta 0 olabilir. Alfa da pi bölü 2 olabilir. Yani ilk akla gelen en küçük sayılar bu şekilde. Dediğim gibi bunların tersini karıştırmamak lazım. Yani beta'nın 0, alfanın da pi bölü 2 olduğu seçeneğimiz Ceyhan oluyor. Evet, şöyle. Yine 2013 LYS sorusu. X 0 ve pi olmak üzere sinüsün 4. kuvveti x, kosinüsün 4. kuvvetine eşit olduğundaki x değerlerinin toplamı kaçtır? Şimdi ben normalde hep diyorum ki sinüsle kosinüsün denklem sorularında işte ya sinüsü hepsini sinüs yapın ya hepsini kosinüs yapın diyorum. Burada da aynı şey yapabilirim ama aslında yapmadan da olur arkadaşlar. Mesela hani en pratik şekilde düşünmek istesem şöyle düşünürüm. Şimdi bir kere sinüs ve kosinüs öyle her değerde birbirine eşit olmazlar. Çok seçeneğimiz az yani aslına bakarsanız. Sinüs ve kosinüsün birbirine eşit olduğu normalde nedir? 45'tir değil mi? Sin 45 cos 45'e eşit. Dolayısıyla sin 45 ile cos 45'in bütün kuvvetleri de birbirine eşittir. Yani burada ilk aklıma gelen 45 ise hemen ben 45'i yazabilirim. Pi cinsinden yazmak istersem de pi bölü 4 derim. Şimdi fakat burada eksilerini de düşünmek lazım. Çünkü bu bir çift kuvvet durumu. Yani dördüncü kuvvetle veya karesiyle dördüncü kuvvet arasında bir fark yok zaten eşitlik anlamında. Çift kuvvet olduğu için yani sinüsle kosinüsün diğer bölgedeki değerlerini de almalıyım. Diğer bölgedeki değerleri ne oluyor mesela?
Sinüs 135 o da 1'e eşit normalde. Kosinüs 135 eksi 1'e eşit ama hiç önemli değil. Kare şeyini alacağım, karesini ve dördüncü kuvvetini. Yani kısacası 135 de oluyor. 135'i nasıl yazabiliyorum pi cinsinden? 45'in 3 katı olsa 3 pi bölü 4 olarak yazabiliyorum. Onun dışında 225 var. Fakat aralığım zaten 180'den küçük olduğu için boşu boşuna 3. ve 4. bölgeye gitmeye gerek yok. Yani normalde aralığım 2 pi'ye kadar olsaydı 225'i ve 315'i falan da alırdım. Ama aralığım pi'ye kadar olduğu için demek ki hiç diğer bölgelere gitmeyeceğim. O zaman bunları topluyorum. Bakın ne kadar kısaldı soru. Yani hiç tutup da sin yerine 1 eksi cos kare x yazayım işte ikisi aynı olsun demeye gerek yok. Pratik çözmek daha akıllıca oluyor bu soruyu. 4 pi bölü 4 oluyor. X değerlerinin toplamı demiş çünkü. Bunları topladığımda 4 pi bölü 4'ten 4'ler gidiyor. Cevabımız pi kalıyor. Evet. 24'teyiz sanırım. Bir dakika bir daha bakayım. Evet, 24. Bu 2015. X 0 ile pi arasındaymış yine. Yine bir özdeşlik sorusu gibi. X değerlerinin toplamı kaçtır? Aslında hem özdeşlik hem de denklem sorusu. Burada şu anda ilk yapacağım şey tanjant yerine sin bölü cos yazmak. Önce bir onu yazıyorum. Sin x bölü cos x. Şurada bir de 3 vardı. Eşittir 1 eksi cos x. Sonra içler dışlar çarpımı yapıyorum. Sin kare x eşittir 3 cos x eksi 3 cos kare x. Şimdi yine denklemi kosinüse çevireceğim. Çünkü cos x yerine bir şey yazamayacağım. Sin kare x yerine 1 eksi cos kare x yazıyorum. 1 eksi cos kare x eşittir 3 cos x eksi 3 cos kare x. Bir düzenleme yapalım. Hepsini sol tarafa atsam buraya artı 3 olarak gelecek. Bir de eksi 1 vardı. Yani toplamda 2 cos kare x eksi 3 cos x artı 1 eşittir 0 oldu denklemimiz. Yine buna a desem çözmek rahat olsun. 2a kare eksi 3a artı 1 eşittir 0 oldu. Burada çarpanlarını ayırma yapacağım.
2a'ya a eksi 1'e eksi 1 yapacağım ki burada eksi 3 var çünkü başka türlü olmaz. Buradan 2a eksi 1 çarpı a eksi 1 eşittir 0 çıkıyor. Yani buradan a'nın bir tanesi 1 bölü 2, bir tanesi de 1 çıkıyor. Şimdi neye a demiştim? Cos x a demiştim. O zaman cos x'in hem 1 bölü 2 olduğu hem de 1 olduğu açı değerlerini bakacağız şimdi. İsterseniz şuraya yazayım, daha iyi olacak. Cos x'in 1 olduğu açı zaten 0 ile 2 pi. Bu arada aralığımız 0 ile pi zaten 2 pi olmuyor otomatikman. Buradan bir tek 0 çıkıyor. Onun da zaten toplamaya bir katkısı yok. Yani buradan çok bir şey gelmiş olmadı. Diğeri cos x'in 1 bölü 2 eşit olduğu durum. Şimdi kosinüsün normalde kaçtı? 60 dereceydi değil mi? Yani x'in 60 olması lazım. Aynı zamanda kosinüs 4. bölgede artı olduğu için 60'ın 4. bölgedeki karşılığı da oluyor. O da ne oluyor? 300 oluyor. Ama yine tekrar söylüyorum. 0 ile pi arasında olduğu için açımız 300'ü alamam. Buradan alabileceğim tek şey 60. Yukarıdan da alabileceğim 0'dı. Dolayısıyla 60 ile 0'ı toplarsam cevabım 60 derece oluyor. 60 derecenin de radyan karşılığı pi bölü 3 olur. Evet, 2016'ya geldik. Cos x kök 5 bölü 3 olduğuna göre değerlerinden hangileri bir rasyonel sayıya eşittir? Üçgen sorusu sormuş. Sadece yarım açıda formül kullanmakta fayda var. Şimdi burada hemen basit bir üçgen çizersem burası x olsun. Kosinüsümüz neydi? Komşu bölü hipotenüs. Yani komşu dik kenar kök 5, hipotenüs 3 olduğundan dolayı bu kenarı da bulabiliriz. Karelerini birbirinden çıkartalım. 3'ün karesi 9, kök 5'in karesi 5, 9'dan 5 çıktı 4, 4'ün karekökü 2. Yani o zaman burası da 2 oluyor. Sinüs de karşı bölü hipotenüs olduğuna göre sin x 2 bölü 3 oluyor. 2 bölü 3 rasyonel bir sayı mıdır? Tabii ki rasyonel bir sayıdır. O yüzden zaten kafadan 1 olacak. Yani 1'in olmadığı seçenekleri eleyebiliriz. Mesela Bursa ve Edirne gitti. Sin 2x. Sin 2x neydi? 2 sin x cos x'ti.
Şimdi 2 çarpı sinüs 2 bölü 3'tü. Kosinüs de kök 5 bölü 3'tü. Buradan 4 kök 5 bölü 9 oluyor. Bu bir rasyonel sayı mıdır? Tabii ki değildir. Çünkü kök 5 var. Kök dışına çıkamıyorsa bir sayı biliyorsunuz irrasyonel oluyordu. Dolayısıyla ikinci seçenek olmaz. 2 olanları da eleyelim. Şimdi bir tek 3 kaldı. Cos 2x. Cos 2x'in de herhangi bir formülünü kullanabilirim. Biliyorsunuz 3 tane kullanılabilir formülü vardı. İsterseniz ana formülünü kullanayım. Cos kare x eksi sin kare x'i kullanayım. Şimdi kosinüs neydi? Kök 5 bölü 3'tü. Karesini aldığımda 5 bölü 9 oluyor. Sinüsün karesini aldığımda da 4 bölü 9 oluyor. Dolayısıyla cos 2x de 1 bölü 9 oluyor. 1 bölü 9 rasyonel sayı mıdır? Evet, bir rasyonel sayıdır. O zaman üçüncü de oluyor. Yani cevabımız 1 ve 3 oluyor.